Bu videoda Solarify OSOS panelini inceleyeceğiz. Öncelikle Solarify ekranına kullanıcı adımız ve şifremizle giriş yaptığımızı varsayıyorum ve önümüze sahalarımız liste görünümünde gelmiş oluyor. Burada saha ya da sahalarımızın OSOS'a entegre olduğunu kabul ederek ilerliyorum. Üst menüdeki OSOS ikonuna tıkladığımda şebekeye verilen ve şebekeden çekilen olmak üzere iki farklı tablo karşıma çıkmış oluyor. Sağ üst köşeden dilediğim periyodu ayarlayabiliyorum. Saatlik, günlük, aylık ya da yıllık olmak üzere. Örneğin aylık periyoduna tıkladığımda Eylül ayının şebekeye verilen ve şebekeden çekilen değerlerini aylık olarak gözlemleyebiliyorum. Aynı tablo üzerinden OSOS portalından çektiğimiz verilerde herhangi bir kayıp yaşandıysa, örneğin en az bir saatlik OSOS verisi bulunamadı şeklinde uyarısını da tablo üzerinde görebiliyorum. Oluşturulan bu tabloyu Solarify portalından dışarı aktarmak istersem tek bir tuş ile Excel formatında dışa aktarmasını sağlayabiliyorum aynı şekilde. Şebekeden çekilen seçeneğinde reaktif kapasitif oranlarda herhangi bir aşım varsa eğer ya da reaktif endüktif oranda herhangi bir aşım varsa ilgili barın kırmızı ya da yeşil olmasıyla bu uyarıyı gözlemleyebiliyorum. Sağ üst noktada bulunan ayarlar butonuna tıkladığımda da burada iki farklı seçenekte uyarı alabiliyorum. Örneğin OSOS sayacı ile aynı noktada bulunan bir enerji analizörü varsa iki veri arasındaki yine sizin belirleyebileceğiniz bir oran aşıldığında ilgili kutucuğu kırmızı renge döndürüp uyarısını alabiliyorsunuz bununla ilgili. Benzer bir şekilde reaktif oran aşılmak üzere uyarısında da kapasitif ve endüktif ceza limitlerine %75 oranında örnek verecek olursak yaklaşırsak eğer uyarı için barın turuncu renge gelmesini de sağlayabiliyoruz.